Rüyada inek görmek. Rüyada inek görmek genellikle bolluk, bereket, sabır ve emekle elde edilen kazançları simgeler. İnek, tarımsal hayatın vazgeçilmez bir unsuru olarak aynı zamanda annelik, koruyuculuk ve beslenme gibi anlamlar taşır. İnek görmek rüyayı gören kişinin iş yaşamında, aile ilişkilerinde veya manevi dünyasında bazı önemli mesajlar verebilir. İnek, sütüyle beslenme sağlayan bir hayvan olduğu için rüyada inek görmek genellikle bolluk ve bereketi simgeler. Bu rüya yakın zamanda maddi anlamda daha rahat bir döneme gireceğinizin bir işareti olabilir. İnek sabırla ve düzenli olarak kazanç sağlayan bir varlık olarak iş hayatınızda da emeklerinizin karşılığını alacağınızı gösterebilir. İnek sabırla çalışan ve düzenli şekilde meyve veren bir hayvandır. Bu yüzden rüyada inek görmek uzun vadeli çabalarınızın karşılığını alacağınızı ve emeklerinizin meyvelerini toplayacağınızı gösterir. Aynı zamanda sabırlı olmanız gerektiğini ve zamanla başarılı olacağınıza işaret eder. İnek annelik ve koruyuculuk gibi özellikleriyle de tanınır. Rüyada inek görmek aile içindeki sorumluluklarınızı ve aile üyeleriyle olan bağlarınızı simgeliyor olabilir. Ailenize olan bağlılığınızı, onları koruma içgüdünüzü ve aile içinde sağladığınız dengeyi yansıtabilir. İnek süt vererek kazanç sağladığı için rüyada inek görmek maddi kazanç ve parasal yönden rahatlama anlamına gelir. Rüyanız iş hayatınızda güzel gelişmelerin olacağını veya birikim yapma konusunda başarılı olacağınızı gösteriyor olabilir. Ekonomik anlamda istikrarlı bir dönem sizi bekliyor. İnek tarımla ilgili bir hayvan olduğu için rüyada inek görmek tarıma dayalı işler, emek ve sabır gerektiren işlerde başarıyı simgeler. Rüyanız sabırlı bir şekilde başladığınız işlerde ilerleme kaydedeceğinizi ve azimle çabalarınızın meyve vereceğini gösteriyor olabilir. İnek annelik, bakım ve koruyuculuk özelliklerini taşır. Rüyada inek görmek özellikle annelik ve ailevi sorumluluklar konusunda yoğun bir farkındalık içinde olduğunuzu gösterebilir. Bu rüya aileye duyduğunuz bağlılık, onları koruma isteğiniz ve aile içinde dengeyi sağlama çabanızı simgeliyor olabilir. Rüyada inek görmek aile içindeki güçlü bağları ve yardımlaşmayı da simgeler. Ailenizdeki kişilerle daha derin bir bağ kurma, onları koruma ve destekleme isteğinizi yansıtıyor olabilir. Eğer ailedeki kişilerle ilişkilerinizde zorluk varsa bu rüya onları düzeltme ve daha huzurlu bir ortam yaratma çabalarınızın başarılı olacağına işaret edebilir.
İnek sabırlı ve azimli bir varlık olarak bu rüya sizin sabırlı bir şekilde çalışmanıza devam etmenizin önemini vurguluyor olabilir. Uzun vadeli hedeflere odaklanarak her şeyin zamanla yerine oturacağını ve azimle başarıyı elde edeceğinizi gösterir. İnek aynı zamanda sakin ve huzurlu bir hayvandır. Rüyanızda inek görmek, duygusal olarak daha huzurlu bir döneme gireceğinizi veya içsel dengeyi bulma sürecinde olduğunuzun bir işareti olabilir. Hızlı ve aceleci bir dönemi geride bırakıp daha sakin ve temponun içinde olacağınızı gösterir. İnek aynı zamanda ilişkilerdeki güveni ve istikrarı simgeler. Bu rüya özellikle romantik ilişkilerde güvenli ve istikrarlı bir döneme adım atacağınıza işaret edebilir. İlişkilerinizde karşılıklı anlayış, sadakat ve güven ön planda olabilir. Aynı zamanda sadakat ve bağlılık anlamına da gelir inek. Rüyanızda inek görmek, bir ilişkide sadık kalmak veya sadık bir partnerle birlikte olmayı arzu ettiğinizin göstergesi olabilir. Bu rüya, bağımsızlık ile sadakat arasında bir denge kurma arzusunu simgeliyordur. İnek sağlıklı ve besleyici bir hayvan olarak rüyanızda inek görmek, sağlığınızla ilgili olumlu bir döneme işaret edebilir. Bu rüya sağlığınızı önemsemeniz gerektiğini, yeterince dinlenmeye ve beslenmeye özen göstermeniz gerektiğini hatırlatıyor da olabilir. Aynı zamanda bedeninize özen göstermek ve kendinize iyi bakmak için bir uyarı olabilir. Rüyada inek görmek genellikle maddi kazanç, bolluk, sabır, ailevi bağlar ve güven arayışını simgeler. Sonuç olarak inek aynı zamanda emekle kazanılan başarıları ve güvenli, istikrarlı bir yaşamı da işaret eder. Bu rüya sakinleşme, huzur arayışında olduğunuz, aile ilişkilerinizde güçlü bağlar kurma ihtiyacınızın olduğu ve iş hayatınızda uzun vadeli çabalarınızın karşılığını alacağınız bir döneme gireceğinizi gösterebilir.